Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, kolay ve yeni bir örgü modelinin yapılışını sizlere hazırladım. Ve bu güzel örgü modelimizin yapılış aşamasını beraber çalışarak görelim istedim. Arkadaşlar bu ve benzer içerikler için kanalıma ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi bu güzel modelimizin yapılış aşamasını beraber çalışalım. Hazırsanız hemen çalışma aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Modelimiz için hemen ilmeklerimizi atarak başlayalım. Modelimiz altı artı iki katlarından oluşuyor. Kolay bir çalışma. Ee, görsel olarak da güzel olduğunu düşündüğüm için bu güzel modelimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de bu güzel modeli benimle çalışmak isteyeceksiniz. Arkadaşlar ilmeklerimi attım ve bir sıra ters örgümü örüyorum. Lastik olarak bir ters bir düz örgü ya da iki ters iki düz örgü, haruşe çalışabilirsiniz. Dilediğiniz gibi lastik başlama tekniğini uygulayabilirsiniz. Yine bu modellerin arkasında yeni bir projem var. O projemi e, hazırlıyorum. Hazırlama aşamasındayım. Onu da tamamladığımda sizlere paylaşacağım. Takip etmeyi unutmayınız. Bu arada modelimiz için ilmeklerimin arka yüzündeki ters sıra örgümü ördüm. Ön yüzüne geldim ve model kurulumu için kenar ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, şöyle yapayım arkadaşlar. üç tane ilmeğimi kenar olarak kullanayım ve ilmeğimi dışa doğru şöyle bakın ilmeği çapraz yaptım. Düz olarak örüyorum. İki ilmeğin arasından geçip bir ilmek doladım. Bir tane daha ilmek çıkarıyorum. üç. Dolamadan iki ilmeği ikisini birden kapattım.
Tekrar buradaki ilmeğimizi dışa doğru yapmıştık. Yine aynı şekilde arkadaki ilmeği alıp öndeki ilmekle çapraz yaptım ve düz olarak örüyorum. İki ilmeğim düz olarak burada. İki tane daha düz ilmek ortada örüyorum. Yine buradaki ilmeğimi içeriye doğru çapraz yaptım ve şöyle baktığımda iki, dört, altı tane düz ilmeğim var. Burada iki tane ilmeğim var. İki ilmeğin arasından gelip bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Bir tane daha ilmek çıkardım. üç. İlmeği dolamadan ikinci, iki ilmeği birden alıp ikisini birden kapatıyorum ve dört tane ilmek elde etmiş oldum. Tekrar ilmeğimin ilk ilmeğimi değil arkadan gelen ilmeğimi alarak içeriye doğru kıvırdım. Çaprazımı oluşturdum. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şöyle baktığımız zaman buradaki ilmek ve buradaki ilmeğimiz altı tane. iki tane de aradaki ilmeğimiz. Bu sıramızı direkt ters örgü yapıyoruz. Ters örgü yaparken dikkat etmemiz gereken, buradaki dörtlü olarak çalıştığım ilmeğimin birini, ilk ilmeğimi yani ikili olarak kapattığım ilmeğimi ters olarak ördüm. üç tanesini, üç ilmeği üçünü birden kapattım. Diğer kalan altı tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine burada dörtlü grup olarak çalıştığım ilmeğimin ilk ilmeğimi tekli ördüm. Kalan üç tane ilmeğimi üçünü birden kapattım. Ve yine kalan diğer ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ön yüzüne geldim. Modelimin ilk kurulumunu yaptım. Ön yüzüne geldim. Düz olan ilmeklerimin iki tane ilmeğimi bırakıyorum. Ne yapmıştık? İçeriye doğru çapraz yaptık. Şimdi arkadan alarak ilmeğimi dışa doğru bir çapraz oluşturdum ve düz olarak örüyorum. Şöyle baktığımızda içe doğru ve dışa doğru. Buradaki iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Tekrar bakın içeriye doğru ilmeğimizi çaprazlamıştım. Bu şekilde alarak arkadaki ilmeği öne getiriyorum ve bu şekilde çaprazlıyorum. Düz olarak iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine buradaki ilmeğimi dışarıya doğru çapraz yaptım iki ilmeğimi. Şöyle baktığımız zaman bakın ikisi içeriye doğru ve tekrar dışarıya doğru. Buradaki ilmeğimi iki tanesini ters olarak örüyorum. Yine ilmeğimi çapraz yaptım. Şöyle baktığımız zaman dışarıya, içeriye doğru. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde ters olarak örüyorum. Sadece iki tane ilmeğim, düz ilmeğim var. Bunu düz olarak ördüm. Tekrar altı ilmeğimi ters olarak örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi, bakın düz ilmeğim, düz olarak iki tanesini örüyorum ve kalan ilmeklerim beş tane ilmek bırakmıştım. Kenar çalışması olarak tersten ördüm. Bakın ne yaptık? İki sıra ters örgü ve doladığımız bir ilmeğimiz var. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar düz olan ilmeklerimin iki tane kalasıya kadar ördüm. Şöyle üzerinden geçireyim. Bu şekilde ördüm. İçeriye doğru yapmıştım. Şimdi tekrar bu tarafa çeviriyorum. Bakın bu taraftan bir, iki, üç. Burada ne yapıyorum? İki tane ters ilmeğim var. İki ilmeğin arasından geçip bir ilmek çıkardım, doladım. Tekrar aynı şekilde ilmek çıkardım, üç. İlmeği dolamadan kalan iki ilmeğimi kapatıyorum ve dört ilmek olarak ilmekleri elde etmiş oldum.
Yine burada bakın bu tarafa ilk sıramızda yaptık. İkinci örnek çalışmamızda bu tarafa döndürdük. Şimdi arkadan ilmek alarak tekrar sol tarafa çeviriyoruz. Ve çevirdiğimiz ilmeklerimizi düz olarak ördüm. Yine iki ilmeğimi düz ördüm. Bakın iki ilmeği çaprazlıyorum. İçeri, dışarıya doğru, tekrar içeriye doğru. Ne yapıyorum? Tekrar bir ilmek doladım. üç ilmek. iki ilmeği ikisini birden kapatıp dört ilmek olarak ilmek elde ettim. Şöyle bakın bir, iki, üç, dört ilmek. Tekrar bakın ilmeğimiz bu tarafa doğruydu. Şimdi arkadaki ilmeği alıyorum. Tekrar sola doğru çeviriyorum. Bir sağa doğru, bir sola doğru zigzag yapıyoruz. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünü yine ters olan ilmeklerimizi tersten ördük. Doladığımız ilmeğimizin ilk ilmeği, bakın iki tane ilmek kalan e, son iki ilmeği yaptığımız ilmeğimi tek olarak ördüm. Diğer doladığım ve arttırdığım ilmeklerimi üçünü birden kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğimi ters ördüm. Dörtlü grup olarak çalıştığım ilmeğimin ilk ilmeğini ters olarak ördüm. Üçlü grubu üçünü birden kapattım. Kalan diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Şöyle baktığınız gibi gerçekten güzel bir çalışma. Tekrar bir sıra daha geçmek istiyorum. Tam detay olarak. Bakın burada zigzag oluşturduk. Bu tarafa dönmüştü. Şimdi tekrar bu tarafa doğru kapatıyorum. Çevirdim. Buradaki ilmeğimin iki tanesini ters olarak örüyorum. Tekrar bakın bu şekilde alarak